İkinci Başkan Hakan Daltaban, güçlü taraftar kitlesi sayesinde Beşiktaş'ın her türlü zorluğun üstesinden gelebileceği mesajını verdi. Hayati Konyaspor maçı öncesinde yaptığı açıklamalarda Daltaban şu ifadeleri kullandı: "Beşiktaş büyük bir olgu. Siyasi görüşünü değiştiren birisini bile görebilirsiniz ama Beşiktaş'ı tutup sonradan takımını değiştiren birisini bulamazsınız. Takım olmayan hiçbir mücadele savaşı kazanamaz. Camianın takım olmaya ihtiyacı var. Başkanımızın tavrını biliyorsunuz, kendine çok fazla güvenen birisi." İkinci başkan sadece sahada değil, yönetimden taraftara kadar tüm camianın bir bütün halinde hareket etmesi gerektiğine yönelik açık bir çağrı yaptı. Özellikle son dönemde yaşanan yönetimsel krizler, mali sorunlar ve sportif başarısızlıklar göz önüne alındığında, Daltaban bu ifadeyle camiayı birlik olmaya davet etti.